Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Seven,
Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara Metro kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, uzun süre video atamadım. Ee, dün birkaç tane video buldum. Benim çektiklerimden ve birkaç tane daha falan. Arkadaşlar ee, çünkü benim çünkü çok işlerim oldu. Şey yani ee, babamın yanında çalışıyorum. Ondan atamadım. Şimdiden çok özür diliyorum sizden. Yakında Batıkent'teki, ha yanlış söyledim. Ee, Akköprü'de çektiğim, üst geçitte çektiğim güzel bir video var. Yakında o gelecek. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Ve bildirimleri açın. Yeni gelen bildirimleri alın. Hoşça kalın.
seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Seven.